Hocam Anlatır'dan herkese merhaba gençler. Ben Recep Hoca. L G S Matematik'te gerçek sayılar ve sayı kümelerini bu dersimizde inceleyeceğiz. O halde hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Dersimize geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum gençler. Canlı ders paketlerimizi hocam anlatır nokta com'dan inceleyip derslerimize katılım sağlayabilirsiniz. O halde dersimize başlayalım. Bu dersimizde sayı kümeleri ve gerçek sayılar kümelerini inceleyeceğiz gençler. Şimdi önceki senelerden hatırlamamız gereken bazı şeyler var. Bizim doğal sayılar kümemiz neydi? Bak, doğal sayılar kümesi sıfır, bir, iki, nokta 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 yüz yirmi yedi, nokta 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 yirmi yedi bin beş yüz altmış yedi, nokta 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 sonsuza kadar giden sayıların oluşturduğu bir kümeydi. Peki tam sayılar kümesi neydi? Hemen bir hatırlayalım. Şimdi sen doğal sayılar kümesini alıyorsun. Ne var? sıfır, bir, iki sonsuza kadar gittiğini biliyorsun zaten. Bir de buna negatif sayılar ekliyorsun. Neydi negatif sayılarımız? Eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidecek. O halde biz ne diyeceğiz? Tam sayılar kümesi doğal sayılar kümesini kapsar. Yani bir doğal sayı aynı zamanda nedir? Tam sayıdır. Fakat her tam sayı bir doğal sayı değildir. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayı dediğimiz şey neydi gençler? A ve B, A ve B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazabildiğimiz sayılardı. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir şey vardı. Buradaki B sayısının sıfıra eşit olmamasını istiyoruz. Ne oluyordu sıfır olduğu zaman? beş bölü sıfır. Nedir? Tanımsız. Böyle bir şey yok. Lütfen dikkat edelim gençler. Şimdi sayı kümelerimize bakalım. Mesela bir doğal sayı söyleyelim. sıfır. Ben sıfırı buraya alırım. Devam edelim. iki. Buraya alırım. Şimdi doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesi tarafından kapsanmadı mı? E o zaman buradaki iki sayısı hem ne oldu? Tam sayı oldu. E devam ediyorum buraya. Eksi bir. Tam sayılar. E tam sayılar kümesinde ne kapsadı? Rasyonel sayılar. Hocam ya ikiyi de kapsadı ama ben A bölü B şeklinde yazamıyorum. E şöyle yaz. iki bölü bir. Sonuçta ne dedik biz? A bölü B şeklinde yazılan sayılar dedik değil mi? Burası ne olmuş olacak? iki olmuş olacak. Lütfen dikkat edelim. Rasyonel sayıdır. Dikkat et. Karekök içerisinde on altı. E ne olacak burası? Karekök dışarısına çıkabilecek. dört olacak değil mi? E ne oldu burası da? Bir rasyonel sayı olmuş oldu. Aynı zamanda nedir?
Doğal sayıdır, tam sayıdır da. Devam edelim. Ondalık sayılarımız nedir? Rasyonel, hatta devirli ondalık sayı bak. Ne oldu? Yine rasyonel sayı oldu. Bak buraya bir doğal sayı, bir tam sayı. Ne oldu aynı zamanda? Rasyonel sayı oldu. Bak buraya bir tam sayı. Yine ne oldu? Rasyonel sayı oldu. O zaman ne diyeceğiz? Buradaki rasyonel sayılar kümesi doğal sayıların, tam sayıların abisi. E ne olacak? Birisi doğal sayısı aynı zamanda rasyonel olmuş olacak. Tam sayısı ne olacak? Rasyonel olmuş olacak gençler. Bunları lütfen hatırlamış olalım. Şimdi irrasyonel sayılar. Bak rasyoneli var ama irrasyonel burası. Dikkat edeceğiz. Yani rasyonel olmayan sayılar. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılardır. Lütfen dikkat edelim. Ne yapıyorduk biz A bölü B'de? A ve B birer tam sayı oluyordu. E şimdi burada ne olacak? A, B'den birisi tam sayı olmayacak ya da ikisi tam sayı olmayacak. Bak kök dışarısına çıkartamadığım sayılar. Kök iki, kök üç, kök on. Bunlar nedir birer? İrrasyonel sayıdır. Virgülden sonra tekrarsız sonsuza kadar tekrar eden sayılar demişiz. bir virgül üç beş yedi sıfır iki böyle gidiyor. Ne olacak burası? İrrasyonel sayı olmuş olacak. Peki pi sayısı. Pi sayısı nedir? üç virgül on dört deriz. Nokta nokta sonsuza kadar tekrarsız bir şekilde devam eder. Lütfen irrasyonel olduğuna dikkat çekelim. Kök üç sayısı, kök yirmi sayısı bunlar nedir? İrrasyonel sayıdır. Şimdi gerçek sayılar ne peki? Bak bir sayı rasyonelse irrasyonel değildir. Ya da irrasyonelse rasyonel değildir. İkisinden birisi olacak. Tamam mı? Şimdi reel sayılar kümesi de aha da bu iki kümenin birleşim kümesidir. Bak buraya doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı. E yan tarafta da ne var? İrrasyonel sayı var. Ne oldu ikisi birlikte? Reel sayı. Yani gerçek sayı olmuş oldu diyeceğiz. Şimdi şu tablomuzu güzel bir şekilde inceleyelim. Bak sıfır nedir? Sıfır doğal sayıdır. Doğru mu? Doğru. Şimdi bak doğal sayıysa iş bitiyor zaten. Bak doğal sayıysa tam sayıdır, rasyonel sayıdır ama irrasyonel değildir. Kesinlikle reel sayıdır. Gerçek sayıdır. Zaten rasyonelse bu ikisi varsa ne olmuş olacak? Reel sayıda olmuş olacak gençler. Nedir bu? Doğal sayı değildir. Tam sayıdır. E devam ediyorum. Tam sayısı rasyonel sayı, irrasyonel kesinlikle değil. O zaman gerçek sayıdır, reel sayıdır diyeceğiz. beş bölü sıfır. Ya bu nedir? Bu tanımsızdır.
Sızdır diyeceğiz. Lütfen dikkat edelim. E bir tam onda beş demiş. Doğal değil. Tam değil. E ama A bölü B şeklinde yazılabiliyor. Yani sen burada bir tam onda beşe ne diyorsun? on beş bölü on diyorsun, öyle değil mi? Sen bunu yazarsın A bölü B şeklinde. O zaman nedir burası? Rasyonel sayıdır. Rasyonelse irrasyonel değildir ama gerçek sayıdır diyeceksin. E devirlisi de olur. Ne olacak? Doğal sayı olmayacak. Tam sayı olmayacak. Rasyonel olacak ama irrasyonel olmamış olacak. Yine reel sayı, gerçek sayı olmuş olacak. Bak dikkat et. Kök dışarısına çıkartamıyorsun. Doğal, tam, rasyonel değildir. Burası bir irrasyonel sayıdır. Aynı zamanda yine bak gerçek sayıdır. Hocam ya rasyonel olduğu için reel sayı oldu bunlar. Öyle bir şey yok. Tamam. Neden? Çünkü reel sayılar kümesi rasyonelle irrasyonel sayıların birleşiminin oluşturduğu bir kümedir. E burası bir bölü iki sayısı doğal değil. E tam sayı da değil. Ama rasyonel. İrrasyonel değil o zaman. O zaman gerçek sayıdır diyeceğiz. Bak pi sayısı, pi sayısını irrasyonele hemen yerleştirelim. Aynı zamanda gerçek sayıdır diyelim. Gençler bu tabloyu güzel bir şekilde çözüyorsanız zaten büyük ihtimalle videoyu durdurdunuz, çözmeye başladınız. Güzel bir şekilde çözdüyseniz sıkıntı yok. Ha çözemediniz mi? Devamında olacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi alıştıran sorumuzla devam edelim. Diyor ki aşağıdaki sayılardan hangisi karekök yüz yirmi beş sayısı ile çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur diyor. Bak unutmayalım. Ne vardı bizim? Kök A çarpı kök A kuralımız vardı değil mi? Ne oluyordu burası? İçerisi kök içerisinde A kare oluyordu. A kare diyorsun. A kare sen hangi sayının karesi? Ya zaten adı o. A'nın karesiyim diyor. A diye dışarıya çıkıyordu. Şimdi inceleyelim. Karekök içerisinde hocam ben o zaman yüz yirmi beş ile çarparım. E şimdi aşağıdakilerden diyor. O zaman bak yavrum burası kök içerisinde yüz yirmi beş. Ne yapacaksın burayı? yirmi beş çarpı beş diyeceksin. yirmi beşi dışarıya çıkartacaksın. beş kök beş. Aha da bak kök beşi yakaladın. Var mı kök beş? Var. Bitti. Devam. Alıştıran başka bir sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda verilen dikdörtgenlerin hangisinin alanı santimetre kare cinsinden bir doğal sayıdır diyor. Şimdi bak bulalım. Çarptım kök yirmi. Kök yirmi nedir? İrasyonel. Duydum. Devam edelim. Kök yirmi yedi kök üç. Şimdi yirmi yediye dikkat. yirmi yedi nedir? üç kök üçtür. Sen ne yaptın burada? üç kök üç çarpı kök üç dedin. E kök üç kök üç ne yaptı? üç yaptı. Yanında da üç var. Aha da buranın alanı dokuz santimetre kareymiş. E bizim alanımız santimetre kare cinsinden bir doğal sayı oldu mu? Oldu. O halde cevabımız neymiş? B seçeneğiymiş. Burası ne yapacak? dört kök yedi. İrasyonel. Geçtim. Burası ne yapacak? beş kök iki yapacak. Ne oldu? İrasyonel oldu. Geçtik diyeceğiz.
Aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayıdır diyor. Rasyonel nedir? Q'dur, A bölü B şeklinde yazılandır. Değil mi? Kök iki irrasyonel. Kök üç irrasyonel. iki kök beş irrasyonel. Kök seksen bir irrasyonel. Ee, değil. Şimdi hocam ya burası da kök içerisinde. Kök seksen bir, sen ona bakmayacaksın. Hatice'ye değil neticeye bakacaksın. Ya içerisi seksen bir. seksen bir neyin karesi? dokuzun. E çıktı bu dışarıya. Bak bu dokuza eşit. Ne oldu o zaman? Rasyonel olmuş oldu diyeceksin. Zaten senden de rasyonel sayıdır diye istiyor. Diyor ki aşağıdakiler hangisi bir irrasyonel sayıdır? Bu sefer irrasyonel sormuş. Bak ondalık sayı unutma, rasyonel. Devirli ondalık sayı rasyonel. Kök üç. Bak biraz da kopya vermiş. Bak karalı burası, gördün mü? Oradan da yapardın. Şimdi kök üç nedir? İrrasyoneldir. Ya bu kök üç ne? Kök üç kök dışarısına çıkamıyor. Değil mi? O zaman ne olacak? İrrasyonel sayı olmuş olacak. Eksi yedi nedir? Bak eksi yedi tam sayıdır. Rasyonel sayıdır aynı zamanda. Pekiştiren sorumuzla devam ediyoruz gençler. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Her doğal sayı tam sayıdır. Şimdi bu gerçek sayılarda, irrasyonel sayılarda şunu hemen yazman gerekiyor. Bak çok iyi yapamıyorsan, profesyonelleşmediysen ilk başta soruları çözerken sen diyeceksin ki doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı, hop dışarıda da irrasyonel sayılarım var. Aha da bunların hepsi gerçek sayıdır diyeceksin. Fazla bir vaktini almaz. Her doğal sayı tam sayıdır. Bak doğal sayı burası, abisi tam sayıdır. Doğru. Tüm rasyonel ve irrasyonel sayılar reel sayıdır. E zaten onu dedin sen. Konuyu öğrenmişsin iyice. Diyor ki her irrasyonel sayı rasyonel sayıdır. Öyle şey olur mu ya? Tam tersi olacak. Bir sayı irrasyonelse rasyonel değildir. Rasyonelse irrasyonel değildir. O zaman ne oldu? Bu ifademiz yanlış olmuş oldu. Diyor ki her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel. Evet bak buraya tam sayı. Abisi nerede? Rasyonel orada. O zaman D seçeneğimiz de doğru olmuş oldu diyeceğiz. Diyor ki bir A B sayısı üç basamaklı bir doğal sayıdır. Tamam. Kök içerisinde bir A B sayısı rasyonel bir sayıdır. Hmm, buna göre bir A B sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuş. Şimdi bak kök içerisindeki bir sayımız var. Bunun rasyonel sayı olması için hepsinin kök içerisiyle dahil içerideki sayının dışarıya çıkması gerekiyor. Yani benim buradaki bir A B dediğim sayı ne olacak? Tam kare bir sayı olacak. Bak düşün. Sen onu alsan, onun karesini alsan, yüzle başlasan Olur. yüz yirmi bir desen on birin karesini alsan. on ikinin karesi yüz kırk dört desen, on üç desen yüz altmış dokuz, on dört desen yüz doksan altı, on beş desen ee, bak bir bozuyor işi. Ta iki yüz yirmi beşe çıkıyorsun sen. O zaman burası bizim için yeterli olmuş olur. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane yazabileceğimiz farklı değer varmış. Ha hocam buradaki A B'ler farklı. Bana böyle bir şey demiş mi soruda? Dememiş. O yüzden eşit alabilirsiniz. Evet, pekiştiren başka bir sorumuzla devam edelim gençler. Diyor ki bir ayrıtının ayrıtının uzunluğu kök beş santimetre olan eş küpler aşağıda verilmiştir. Sayılarımız verilmiş. Küpler üzerinde yazan sayılardan rasyonel olanlar kendi aralarında, irrasyonel olanlar kendi aralarında üst üste gelecek şekilde diziliyor. Peki buna göre oluşan şekiller arası mesafe hangi iki tam sayı arasındadır diye bize sormuş. O zaman ben buradaki rasyonel ve irrasyonel sayıları sırasıyla belirleyeyim. Kök yirmi nedir gençler? İrrasyonel. E burası rasyonel. Devirli ondalık sayımız. Burası tam sayı. Aynı zamanda ne oldu? Rasyonel oldu. Kök beş irrasyonel, üç kök beş irrasyonel, iki kök beş irrasyonel. Kök dışarısını alamıyorum. Bak bunlar hep irrasyonel sayılardır. Pi sayısını da unutma. Pi sayısı da nedir? İrrasyonel sayıdır diyeceğiz. Peki iki tane neyimiz var? Rasyonelimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de ne var? İrrasyonel sayımız var. Bir ayrıtın uzunluğu kök beş ise yani şuranın uzunluğu ne? Kök beş. Ben bundan yedi tane üst üste koyarsam uzunluk ne olur? yedi kök beş olur. E aynı şekilde bundan iki tane koydum. Ne oldu? iki kök beş oldu. Arası mesafe diyor. Çıkartalım bunları. beş kök iki olmuş oldu. Şimdi hangi iki tam sayı arasındadır diyor. Değil mi? Ne yapıyorum ben? Hemen beşi içeriye alıyorum. yirmi beş olarak e, iki ile çarptım. elli. O zaman kök elli sayısı hangi iki tam sayı arasındadır? Bak diyeceksin ki hocam yedinin karesi kırk dokuzdur. Karekök kırk dokuzdan büyük. Karekök altmış dörtten küçük olacak. E buralar hangi tam sayılar? yedi ve sekiz gençler. O zaman bizim sayımız yedi ve sekiz arasındadır diyeceğiz. O da cevabımızı E şıkkı yapmış olacak. Evet. Başka bir altın sorumuzla tekrar karşınızdayız gençler. E, bu soruyu da çözebileceğinizi düşünüyorum. Cevapları yorumlara atmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.